Evet, beş aydan sonra geri döndüm ve yine mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün lanet Supercell'in oyunu olan Brawl Stars'ın çıkışına değineceğim. Brawl Stars on yedi Haziran iki bin on yedi yılında beta sürümünde çıkış yaptı ama çok kişi bilmese de oyunun ismi iki kez değiştirildi. İlk başta oyun uzay temalı olacaktı ve ismi Project Laser olarak çıkacaktı. Muhtemelen bunun bok gibi bir fikir olduğunu düşündüler ve oyunun temasını vahşi batıya çevirdiler. Bu fikir Supercell'in hoşuna gitmiş olacak ki oyunu baştan sona değiştirdiler ve artık Colt, Shelly gibi karakterleri tasarladılar ve ismini Slugfest olarak değiştirdiler. Ve sanırım bu isim de hoşlarına gitmeyince günümüzdeki ismiyle, yani Brawl Stars oldu. Oyun on beş karakter ile Kanada'da beta sürümünde çıkış yaptı bu ve oyun çıktığında sadece dört enderlik vardı. Bunlar Ender, Süper Ender, Destansı ve Efsaneviydi. Beta dönemi yaklaşık bir buçuk yıl sürdü ve oyun globale yirmi iki karakter ile çıktı. Günümüzden birkaç yıl önce Brawl Stars'ın sekiz bit karakterinin üzerinde gariplik vardı, üzerinde yazılar yazıyordu. sekiz bitin yüzüne yaklaşık on kere dokununca oyun bizi bir siteye gönderiyor. Karşımıza uzay temalı bir oyun çıkıyor. Bunda sekiz bit karakterini uzay gemisinde kontrol ediyoruz, yaratıkları öldürüyoruz, sonra da yeni birkaç bölümü geçip oyunu bitiriyoruz. Bu Brawl Stars'ın iki bin on beş yılındaki haline gönderme yapılmış bir oyundu. Günümüzde oynayamasak da YouTube'da birçok videosu bulunmaktadır. İsterseniz gidip bir göz atabilirsiniz.